iPhone on üçün fiyatı bu şekildeymiş. Rengine göre değişmiyor sanırım. Aynen. Ee, iki yüz elli altı gigabaytı dokuz yüz elli beş euro. yüz yirmi sekiz sekiz yüz kırk dokuz, beş yüz on ikisi bin yüz yetmiş dokuz euroymuş. Bu yeşil rengi. iPhone on ikisinin, e, fiyatı da altmış dört gigabaytı. Çok fiyat oynamıyor ya şeyde gigabaytlar arasında. yüz yirmi sekize yedi yüz yetmiş dokuz oluyor. iki yüz elli sekizde elli altıda sekiz yüz seksen euroymuş. Burada da akıllı saatler var. Onların fiyatları da bu şekilde. Galaxy Tab S dokuz Ultra'nın fiyatı ise bin üç yüz otuz dokuz euroymuş. E gerçekten buradaki alım gücü keşke Türkiye'de olsa ama yok. Aa, ben bundan almak istiyordum. iki yüz altmış dokuz euroymuş. Alsam mı, ne yapsam? Bunun kalemi de vardı sanırım. Bu bunda çalışır mı? Aynen çalışıyor. S yirmi üç Ultra. Az önce arkadaşımla bu iPad Pro'nun, e, Türkiye'deki fiyatıyla Almanya'daki fiyatını karşılaştırdık. Hangisi daha uyguna gelir diye. E, buradaki fiyatı bin dört yüz elli euro. Türkiye'deki fiyatı da kırk bir bin, e, üç yüz T L mi neydi? E, aynı fiyata denk geliyor zaten aşağı yukarı. O yüzden hiçbir fark yok. Yani tabii ki de euro daha uygun olsaydı Türkiye'de de daha ucuz olabilirdi ama, e, fiyatlar aynı arkadaşlar. Telefon, tablet, bilgisayar kısımlarına çok bir fiyat farkı yok Türkiye ile. Ya burada on euro olan şey Türkiye'de de on euro. E, sadece Türk parasıyla otuz bin T L, ay pardon üç yüz T L yapıyor. Yani bin euro olan bir şey burada. Türkiye'de de otuz bin T L. Yani arada bir fark yok açıkçası. Ee, o yüzden telefon, tablet, cart curt bunların fiyatlarını çekmiyorum. Çünkü aynı fiyatlar. iki üç tane bir şey çektim zaten. Onlardan da anlayabilirsiniz. Ee, onun dışında şimdi şey almayı düşünüyorum. Telefon, işte tripod, neyse. Mesela şöyle bir şey var. Ve bunun fiyatı otuz euroymuş. Bir tık pahalı gibi sanki ya. Dyson fiyatlarına bakalım mı? Size göstereceğim sadece. Ben kendim ses olarak, e, seslendirmeyeceğim. Bunların fiyatları böyleymiş. Burada şeyler var.
Ya bu ev süpürge, süpürgelerinden çok anlamıyorum ama bu adidir büyük ihtimalle. Bosch'unkisine bakalım. yüz yetmiş dört euroymuş. Robotların fiyatlarını göstereyim mi? Ay bu çok güzel. Klima şey temizleyici. üç yüz elli euroymuş. Çamaşır makineleri biner euro falan. Burada daha Beko'nun, oha. Beko'nunkisi dört yüz elli euro. Bu Bosch'unkisi beş yüz altmış dokuz euro. Siemens beş yüz seksen dokuz. Ya şunların T L olduğunu düşünebiliyor musunuz? Keşke öyle bir dönemde yaşıyor olsaydık. Bunlar mesela şu an, bu mesela altı yüz euro olsaydı gerçekten. Şey altı yüz T L olsaydı. Ya burada mesela çalışan birisi gerçekten asgari ücreti burada iki bin euro falan. Ee, ve iki bin euro üç taksitle mesela alırsın, anladın mı? Rahat bir şekilde. Burada bulaşık makineleri falan var. Burada mikrodalgalar falan var. Da bunların fiyatları acaba Türkiye'de bu şekilde midir? Bunlar tost makinesi galiba. Bunların fiyatları Türkiye'de ne kadar acaba? Bir tanesinin ikisine bakayım mı? Mesela buzdolabını ka- kıyaslayalım. Ya da neyse, üşendim şu an. <laughs> Siz bakın onlara da artık. Ve mesela bak bu buzdolabı indirimdeymiş. dört yüz. Oha, yarı fiyatına düşmüş resmen. Bu kadar indirim mi oluyor? Ankastreler. Bunlar da fiyatları da yine çok uygun. Gerçekten uygun ya. Ya burada yaşayan birisi için düşünüyorum. Hani T L'ye çevirerek düşünmüyorum. Burada yaşayan birisi için bunlar gayet alınabilir bir şey. Alınabilir şey. Aa, şu burası daha çok ilgimi çekti şu an. L E D'ler falan çok severim. Lambalar falan filan. Birazcık bunlara bakayım. Genel olarak fiyatları şöyle göstereyim.
Yeterli diye düşünüyorum şu an. Blenderları buldum. Şu kırk beş euro. Türkiye'de ne kadar ya? kırk beş çarpı otuz. kırk desen ona. Bu brown'un bunlar Türkiye'de daha ucuzdur bence. Hey you, tripod aldık sizin için.
<laughs>
Umarım bunu da sallamam.
Sesin gidiyor mu acaba şu an oraya?
Bence duyuyorsunuzdur. Duyun beni.
Duyun beni. Yes.
Evet, buna bütün paramı yatırıyorum.
Şuradan ya- yakışıklı bir e, görevli. <laughs> Yani çok yakışıklı değil de tatlı bir beyefendi.
Kısmetse olur Luca'nın e, Alman versiyonu.
Aynen. Aşırı iyi İngilizce konuşuyorlar ya.
Aynen. Bak şurada, şu tarafta.
Öyle. Gösterdim zaten, çaktırmadan bir daha gösteriyorum şöyle. Evet, let's go. <laughs> Adamı çekerken bizi görüyormuş. Artık elimizde böyle mi gezeceğiz biz? Ben de mi alsam bir tane?
Bu arada çok iyi değil mi?
Evet ya, ama böyle video çektiğin çok belli oluyor. Herkes elinde böyle direkle geziyorsun amına koyayım. Bu ne?
İşte bu, bu sayede daha hani video çekmeye daha çok şey olacak.
YouTuber'lık havası katıyor biraz daha ortama.
Aynen.
Evet arkadaşlar, şöyle Merve'nin vloguna ben biraz yardımcı olayım.
Vlogger.
Bugün Saturn'a geldik. Ee, Almanya'daki teknolojik ürünlerin fiyatlarını için e, bilgilendirme videosu çekiyorduk.
Merve bugün şey çekemedi, video çekemedi.
Sonra Merve'ye tripod aldık.
Aynen.
Ben Apple Watch baktım. dört yüz euroydu, dedim biraz sonra alayım. Sana kolunu ağrıtıyor bu arada. Kolum ağrıdı daha hemen.
Bu konu evet. Evet. Ağır, bir tık ağır.
Telefon daha bir ağırlık yaptı niyeyse şu an. Ha, çanta da var kolumda.
Telefon da ağır.
Evet hadi artık gidelim. Kasa nerede? Senin telefonun da şuradan hemen arkaya geçiyor. Ya şöyle.
Senin iPhone'da yok mu bu özellik ya?
Niye yok iPhone'da bu özellik harbiden?
iPhone'da böyle bir özellik nasıl olmaz?
iPhone'da gerçekten sadece Instagram ve Snap'ten diyor çekebilirsiniz diyor.
Oha.
Ay, sorry.
Ya işte iPhone almamız için bu sebep daha. Arkadaşlar.
Ben de mi alsam hazır buradayken ya?
Döndürsene.
Dönüyor da ne kadar iyi teknoloji ya.
Arkadaşlar buna otuz euro vereceğim birazdan. Yani dokuz yüz T L bir tane.
Bence az bile bu arada.
Az değil bence. Bir tane stick ama. Stick, bir tane stick. dokuz yüz T L çok fazla ama ama bunu yapacağım. Çünkü neden biliyor musunuz? Videolarımı izlerken diyorsunuz ki çok başımız döndü. Çok bilmem ne cart curt.
Dediler bunu gerçekten.
Bahaneniz, bahaneniz kalmasın diye sırf bu tripodu alıyorum.
<laughs> Ha şöyle yukarıdan açabileceğiz. <gasps> Sıraya bak.
Oo, şayze.
Ay.
<laughs>
Aşırı fazla. Evet artık insanlar sürekli bakacaklar böyle elimizde bir şeyle geziyoruz.
Bakabilirler. Bakın arkadaşlar size bin beş yüz T L gösteriyorum.
<laughs> Bunu şu an tutuyorum çünkü elimde.
<laughs> Bunu tutuyorum çünkü evde bakın bin beş yüz. Aa, Türkçe çalıyor. Aşk sadece anlayana çalıyor şu an velet.
Oha! Türkçe şey...
Öyle. Evet, Merve'nin şeyini artık öyle.
Öyle.
<laughs> Bu, bu kelimeyi kullanma, bu bana ait.
Öyle.
Bir şey bitimine yakın artık öyle.
<laughs> Sürekli videosunda bir şey, bir şey iki üç cümle söylüyor öyle yani falan yapıyor.
Aynen öyle bebeğim, aynen öyle.
Onun videosunu izleyebilirsiniz.
E, öyle yani.
Video ne zaman yayınlanıyor? Gerçi senin videon yayınlandığında benim bu videom daha yayınlanmamış olacak.
Bugün akşam. Evet, Merve bu videoyu yayınladığında benim hesabım muhtemelen açık olacak.
Ve içinde iki üç tane videosu da olmuş olur.
YouTube'a yazabilirsiniz Güneş diye ya da diğer ismim Son of Güneş. Oradan aratabilirsiniz.
Son of Güneş.
Evet, Güneş'in noktası hali ama. Kabul etmedi noktalıyı.
Son of?
Güneş.
Son of'un anlamı ne?
Son of Güneş ne ya? Life of Güneş. Life of Güneş.
Evet, ben de bir algılayamadım. Son of Güneş derken.
Aklımda öyle kalmış bir.
Subscribe'ın yanında yazan
Ha, Güneş.
miş.
Evet, Güneş yazın çıkar.
Tamam, bu videonun e, şeysine, açıklamalar kısmına, bir şey bir kısmına, bir yerine kanalının etli yapacağım. Ya da yapmam.
Ay hadi artık tut şunu, terledim derece kese.
Sen tut azıcık daha.
Ha, alıştın amına koyayım.
Bitti zaten.
Tut artık elinde.
Azıcık da sen benim kameramanım ol.
Ya tut işte artık, hadi ceketimi çıkaracağım.
Aşk sadece.
Nasıl da yakışmadı ama eline, bana daha çok yakışıyordu.
Git al o zaman. Var mı otuz euro? Yoktur. Fakirsin sen. Ben bunu sallarım.
Benim aşko, ben herkesten daha zenginim.
Nerede üç yüz euro? <laughs> Senin üç yüz euro yok ki.
Hesabımda var.
Senin, senin hesabında üç yüz euro yok. Beni delirtecek misin?
Göstereyim mi lan?
Evet, çıktık mağazadan. Ya umarım şu an sallamıyorumdur.
Yere koysana bir yerden boydan bizi çekecek bakalım.
Yerden boydan bizi çekecek mi bakalım.
Mesela koy o kapının dibine.
Okey. Bu arada şeyde U-Bahn'larda şey varmış. Tuvalet varmış.
Hmm.
Ben gelirken gördüm. Evet. Kısa boyu ama doksan santim. Şöyle yapıyorum. Böyle koyuyorum. Abi çekme Emir. Net duymuyorsunuz bu arada bizi de.
Ses değil de. Bizi tam boydan almıyor bak.
Bizi tam boydan neden almıyorsun dostum?
Evet.
<laughs> Dostum.
Bak gel biraz.
Bak bekle şimdi.
Çünkü kısa. Bunun boyunu şuraya kadar çık.
Ay. Farklı bir açı deneyelim.
Ha? Evet. Aranlar tam buldu.
Sensin.
Yes.
Evet. Şu an şey gibiyiz. Ee,
YouTube kanalımız var gibiyiz. <laughs>
öyle işte ya.
Ben de mi alsam ya? İnsanlar geçiyor, bunlar herhalde YouTuber diyor.
Al bence.
<laughs>
Aynen bu arada evet. Kanalıma abone olabilirsiniz.
Ya ben de mi gidip alsam hazır buradayken?
Of, yukarı mı çıkacağız? Boş ver, sen sonra alırsın.
Sonra ne zaman? Cumartesi pazar bir şeyler çekerim ben yine.
I don't know. Kendiminkisini vermem bu arada.
Beraber olacağım kim söyledi?
Başka planlar mı yap- yapıyorsun?
Maybe. It can be.
Vay be. Vay be. Nasıl da satılmışız arkadaşlar. İşte buna backstabber denilir. Anladınız mı? Alın size bir canlı örneği. Seni backstabber. Allah.
Benim şu an düşünmem lazım ya.
Evet. Düşün düşün.
Oturacak bir yer yok. Ayakta düşünemiyorum. Gel şuraya.
İnsanlar bakıyor. Bakabilirsiniz. Şimdi size etrafı göster. Bu arada hala sallıyorum. Bu sallanma problemini nasıl çözebilirim hiçbir fikrim yok.
Aşırı güzel parfüm kokuyor bir yerlerde.
Ay. Çünkü parfümcünün önündeyiz.
Hayır.
Evet.
Hani? Hani parfümcü? Ha. Doğru.
Doğru, bizde yalan olmaz kardeşim. Bir de böyle bazen ben iddialaşıyor ya. Diyorum ki parfümcünün önündeyiz. Yo hayır. Ne görüyorum onu. <laughs> Gördüğüm şeyi söylüyorum.
Yo, ne münasebet.
Bu kızın bu inatçılığı. Ay çok sıcak.
Yağmur yağıyor.
Dışarıda bayağı yağmur yağıyor bu arada. Ay hadi seni çekeyim mi? İstiyor musun? Al, indir ama indiremiyorum. Ya kıracağım.
Bu böyle inmiyorum direkt. Ayarlanması mı gerekiyor?
Hayır. Ayarlanması gerekiyor. Kıracak ya, otuz euro verdim. Salak mısın? Burnuma geliyordu.
Artık
Burnum estetik benim.
salak mısın? Dur öyle değil de.
Salak mısın ya? Burnuma geliyordu. Burnum estetik benim. Sesimin bok gibi olmasından dolayı özür dilemiyorum. Çünkü benim suçum değil. Kolum ağrıdı. Bu böyle mi olmalı? Birazcık daha ev... Allah'ın cahilleri bir şey almış.
Dağların.
Koy, yere koyayım ya. Zaten oturuyoruz.
Evet artık koyabilirsin bu arada.
Niye elimde taşıyorum? Hop. Koyuyorum.
Ama dik çekemezsin. Bak dik çektiği zaman YouTube'a koy. Bu ne yamuk?
Evet. Şöyle kaldırmam lazım. Ya. Birazcık yamuk oldu.
Ya değil, niye yamuk?
Evet, oldu mu? Oldu gibimtirak. Oldu, ne diyorsun?
Bırak ya.
Oldu gibimtirak. Gibimsi. Şu an var ya, sesimi de duymuyorsanız çok büyük patlarım. Umarım duyuyorsunuzdur. Duyun yani. Sesi açın. Bak birazcık daha kalkıyor yükseğe. <laughs> Yeni oyuncak aldım kendime. <laughs>
Ben de mi alsam?
Ya alıyorsun ama almıyorsan alma, yeter artık. elli kere sorma.
Ya belki daha iyi bir seçenek vardır. Ne bileyim. Direkt duydu.
Bana alırken bunu al, bunu al, bunu al, bunu al ediyordu. Şimdi diyor ki belki daha iyi bir seçenek vardır, almayayım.
Ama çocuğu... Ya bu iPhone'un kamerasını niye arkaya döndürme yok ya? Allah Allah.
Ya şöyle olmuyor mu?
Ha kanka oluyor. Cahilim ben, bilmiyorum alalı beri.
Tuttursan oraya.
<laughs> Olmuyor kanka, olmuyor.
Gerçekten nasıl olmuyor ya?
Vallahi yok.
Ay çok saçma.
Evet.
Şuradan fotoğraf mı çekiyor?
Evet. Böyle. Buraya koyayım hani fiyat bilgisi isteyen olursa diye.
Bu arada ben çok beğenmedim ya teknoloji şeylerini.
Aşırı büyüktü zaten, hepsine de dolaşmadım yani hani.
Pahalı yani. Yani pahalı derken Türkiye'dekiyle aynı fiyat.
Ee, bir tık yani pahalı gibi aslında. Ya, teknolojik ürünler ucuz diyorlar ama burada buranın insana göre normal.
Hayır, buranın insanına göre ucuz. Tamam mı?
Evet.
Ama ben mesela Türkiye'de yaşadığım için buradan alıp Türkiye'ye götürmem. Çünkü Türkiye'de de aynı fiyat zaten. Anlatabiliyor muyum? Anladınız mı?
Senin sesini muhtemelen kulaklıkta almıyor kamera.
Senin, seninkisi mi benimkisi mi?
Benimki. Senin sesini almıyor.
Seninkisi alıyordur. Aslında işte benimkisi duymuştur yani.
Evet, bu video
Işığın çok kötü ya.
yumuş yumuş zaman kötü olmadı aşk olsun. <laughs>
Duydunuz mu?
Her zaman parlıyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Her yerde kameralar var. Artık bu videoyu kapatmalıyım.
Biz videonun süresini uzatmak için öyle de bekliyoruz.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Lütfen please. Ee, videoyu beğenirseniz like atmayı.
Bana da, bana da.
Ah bir sus artık. Videoya like atmayı, yorum yapmayı, eğer merak ettiğiniz herhangi bir teknik...
Yok. Evet ya, bana da içerik şey yapın, önerin. Çekecek bir şey bulmuyorum. Sürekli market fiyatları çekiyorum arkadaşlar.
Sanırım şimdi bize bakıyor. Birimiz elinde telefonla vlog çekiyor, birisi tripodla koymuş oraya çekiyor.
Aynen. İşte bak rahatlığı görüyor musun? Ben burada oturduğum yerden beni çekiyor.
Aynen. Geniş geniş. <laughs>
Sen var eline tutuyorsun iki saattir. Olsaydı bir otuz euro. <laughs>
Salağa bak, az önce dedi senin dedi hesabında para yok ki diyor, sen fakirsin diyor. Göz kadar. Sadece o teknoloji şeyini çekmek istedim, o kadar.
Ben çok çekmedim. Benimkisi yine sohbet havasında oldu. Yine bir sohbet tadında bir video. Sesimi duyuyorsanız var ya, bu videodan içerik çıkartırım.
Başka bilgilendirici yemekler için de bilgilendirici bir şey çekmek istiyorum.
Duymuyorsanız
Market fiyatları için de çekmek istiyorum. Çok teşekkür ederim. Videoma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
evet, söylediklerin aynısını copy paste yapıp benim söylediğimi varsayabilirsiniz.
Ha, kopyala yapma artık.
Subscribe, subscribe, like, see you later.
Özgün ol birazcık aşkım.
Sen alıyor musun tripod? Ne yapıyoruz? Güneş gözlüğü diyorduk. Bir fiyatlarını diyorduk. Bir baksak mı acaba?
Hadi kapat kanka.
Nereye?
Fiyat bakacağız da.
Nereye?
Tripod alayım mı? Yukarı mı çıksak bilmiyorum.
Evet, Güneş o kadar kararsız bir insan ki şu an oturup böyle üç saat onun karar vermesini bekleyebiliriz.
Eee hadi. Karar vermem için beni ikna etmen gerek.
Şey, ee,
Çocuğa gidip biz yine geldik. <laughs> Diyormuşuz.
evet. Şimdi ben su içeceğim. Çok susadım. Bakın size bir şey göstereyim mi? Buradaki su şişelerin kapağının <laughs> kapağının şöyle bir özelliği var.
Ya sen onu nasıl taşıyorsun her gün yanında ya?
Kapak düşmüyor. Buraya aparatı var yani. Burada kalıyor.
Bakayım mı ben?
Kırma bak, kırma.
Kıracaktım bu arada.
Kırma. Burada böyle kalıyor. Bunu Türkiye'de yapın ya. Su şişeleri üreticileri.
Burada su şişelerini... Neyse bu videoyu kendi şeyimde bilgilendirme yapsaydım keşke ya.
Şöyle başladım cümleye.
Boş su şişelerini e, gittiğiniz herhangi bir markete verip bir tane şey var böyle makine, oraya veriyorsunuz. Ver bir suyunu. Eğer şu işaret varsa...
Ben bunu anlatmıştım galiba.
Ha, okey. Ben bunu kanalımda bir daha anlatırım.
Yok, anlat.
Şu işaret varsa bunu sadece aldığınız market olmasa bile herhangi... Niye böyle eğildik ya? Sadece aldığınız markette değil, herhangi bir markette o makineye direkt boşunu sokup verdiğiniz zaman size yirmi beş sent, sıfır nokta yirmi beş sent geri veriyor.
<laughs>
Zaten suyun kendisi sıfır nokta kaç?
yirmi yedi.
yirmi yedi mi ne? Hani beleşe almış oluyor.
Ya iki, iki sente aynen beleşe gibi falan oluyor.
Hatta içtiğiniz kola kutularında da olabiliyor.
Aynen.
Bazen bira teneke kutularda da olabiliyor. Yani sadece o işaret sembol var mı bakmanız gerekiyor.
E, ne yapıyoruz hadi.
Telefon yiyecek misin? Götürün sözünü ye. Kapat videonu bak.
Hani?
Ne?
Hani? Bu kız çok ter bu kız benim terbiyemi bozuyor. Anne, <laughs> baba.
Paraları sil.
Yo. Yo. Ne alakası var? Ne münasebet?
İş bu ne yamuk duruyor?
Sen beceriksizsen tripodu mu alsın? Ee, şu an tripod alsam mı almasam mı diye karar vermeye çalışıyor. Ben bunu bekliyorum. Her zaman.
Sen de her şeye kod... Alayım mı almayayım mı? Niye yamuk duruyor?
Yani Allah aşkına ya gerçekten.
Allah'ım el ayağı oynuyor bunun ya. Götü başı, götü başı ayrı oynuyor bunun.
Eli ayağı oynam. Eli ayağı da oynamıyor, götü başı da oynamıyor. Gayet sağlam ve düzgün. dokuz yüz lira verdiğim tripodum gayet sağlam ve düzgün. Ona laf söyletmem. Allah. Ben niye buraya çömeldim?
İnsanlar bir havalı havalı YouTube videosu çekiyor zannediyor.
Ona bir
Biz burada masaj yapıyoruz birbirimize. Alacağım ya. Kalk, kalk kapanacak hadi.
kapanacak mı? Abart. Help me, help me.
Hadi lan.
S O S.
Al.
Beni dövüyor. Gözükmüyor. Şu halime bakar mısınız?
Kalsın o kadar.
Oturdum buraya. Okey.
Hadi al çantanı, ceketini.
See you. See you demiyorum ya, kapatmayacağım. Ben bu videoyu kapatmayacağım abi. Eve girene kadar çekeyim mi? Evet, az önce bir tane adamın geldi bir tanesi. Güneşin tam şurasında geldi şey. Hmm, ne o?
Ben fark etmedim bile. Şu sıkınca lık diye ses çıkaran şeyler var ya.
Top. Top bir tane. Sıkınca ses çıkartan topu sıktı. Ses çıkarttı.
Ben korkmadım bu arada.
Ondan sonra ben de ben de korkmadım.
<laughs> Kulaklık var ya, zaten duymadım.
Hani algılayamadım. Hani ne, ne alaka falan. Kayıttaydı kamerası da. TikTok çekiyormuş. Böyle saçmalık yaptı. Ondan sonra şey yaptı. E, topu sıktı, tamam mı? Sonra şey dedi. I'm sorry yaptı. Dalga geçiyor sandım.
Sen TikToker olduğunu nereden anladın?
E, TikTok videosu dedi. Böyle bir şeyi.
Şey deseydin keşke, izin almadan neden çekiyorsun deseydin. Merve sen niye cevap vermedin adama? Öyle demeyecektin.
Adam çok saçmaydı.
İzin almadan nasıl bir videomu çekersin koyarsın diyecektin.
TikTok'a koyacak lan. <laughs> TikTok'ta karşınıza gelirsek.
Ay koymasın Allah Allah, insanlar izinsiz çekemezsin.
TikTok'ta karşınıza gelirsek arkadaşlar arka planı böyleydi. Bilin. Ee, bu arada şey almaya karar verdi. Tripod.
Yok ha.
Bekliyoruz. Bekliyoruz. Bekliyoruz.
Ama bak ben senin tripodunu tutarken, onu tutarken kendi kulaklığımla çekmişim ve al, gayet sesi güzel almış yani. Dur bir göz vereyim sana.
Evet işte böyle somurtkan, böyle bir çekimsiz, çelimsiz bir insan. <laughs> Hadi alıyorsa al. Seni bekleyeceğim bütün gün.
Hangisini alıyorduk?
Benimkisinden istememiş miydim?
<laughs> Again me. <laughs>
Again us. <laughs> Tutu ya yapamıyorum.
Ne yapayım?
Bunu kullanmayı ben bir türlü be- beceremedim. Daha mı aşağı? Şöyle mi tutmalıyım mesela? Daha mı uzaktan tutmalıyım? Şu an iyi mi mesela? Yapsanıza. Yorum iyi. Değil. Kötü. Beceremiyorsun. Hayır yapmayın öyle şeyleri.
Nereye gitti o adam ya?
Kapatıyorum. See you. Ciao.